İngilizce üç ayrılır biliyorsun değil mi?
Kaç ayrılır? Üç ayrılır.
Üç ayrılır.
Nasıl, ne olarak?
İngiliz İngilizcesi, Amerikan İngilizcesi, bir de yavşak İngilizcesi.
Cahil cahil konuşma ya. Yeter artık ya.
Deniz doğa değil mi?
Deniz doğa mı ya? Ben topraktan bahsediyorum ya.
Hayır. Güzel para ha.
Abi geçen ne yaşadığımı anlatayım mı? Çok enter...
Hayır anlatma. Ee...
Abi çok komik bir şey ama ya.
<laughs>
Çok komik.
Pınar anlatsın.
<laughs> Sen Pınar'a mesaj at.
<laughs> Ama o buraya... <laughs> O buraya.
Aa Efe gelmiş. <laughs>
<laughs> Vallahi unuttuydum ya. Görmüyorum ya.
Pınar, Pınar.
Tamam tamam Pınar'a şey yap.
Abi artık Pınar yok.
Hayır şaka. Hoş geldin ya.
Hoş buldum abi.
Hoş geldin Efe bu hafta.
Efe hoş geldin.
Abi bonservisimi ödeyemediniz. üç hafta beni aç bıraktınız. Gelemedim yani.
Ama yok, biz bonservisini ödememe değil. Senin derslerin vardı. Derslerine çalışman gerektiğini düşündük.
Ya bonservisimi ödeseydiniz ben her türlü bırakırdım o dersi ya.
Yok, o kadar bir sorumluluğu almak istemiyorum ben hayatımda. Bir insanın ODTÜ inşaattan bıraktırıp böyle bize soru sorsun ve sonra ben ona ömür boyu bakayım gibi bir sorumluluk çok büyük bir sorumluluk.
Bonservis, bonservis demişken aklıma da geldi az önce. Sen Arda Güler'e benziyorsun ya Efe.
Evet.
doksan milyon euro olmuş Arda Güler.
Vallahi mı?
doksan milyon euro gerçekten.
Ama hak ediyor da. Arda Güler hak ediyor.
Arda Güler.
Ama Kenan Yıldız daha iyi diyorlar abi. O daha ucuz.
Evet.
Niye?
İşte bu marka.
Demek ki daha iyi değil.
Hayır, marka. Biri Real Madrid'in oyuncusu, biri Juventus'un oyuncusu. Real Madrid'in oyuncusuysan doksan milyon eurosun.
Bir de
E, Juventus'un oyuncusuysan yirmi beş milyon eurosun. Çorumspor'un oyuncusuysan beş bin lira.
Arda Güler Çorumspor'da oynasa e, tavuk döner.
E, on bin lira maksimum. Evet. Yaşı da küçük ya, evet, gerçekten para vermezler.
Gerçi tavuk döner yani.
Al şu tavuk döner ayranı git derler.
Derler. Bence demezler.
O marka.
Çorum bence spora değer veren bir şehir.
Ben bunu şey vermiyor diye değil. Tabii ki veriyor. Çorum e, çok başka bir noktada merkezi.
Dünyanın başkenti. Ben merkezi, dünyanın merkezi Çorum.
Ama e, <laughs> e, şey bu bir marka işte.
Ağrı'dan sonra diğer merkez Çorum.
Senin üstünde şey var. Böyle tiki kızlar gibi olmuş abi. Evet.
Etiket bu. Yani maalesef ülkenin etiket e, yapısı bu şekilde.
Etiket. Evet.
Abi futbolcu demişken o zaman bununla alakalı bir soru sorayım size. Efsane futbolcu David Beckham geçtiğimiz günlerde İngiltere Kralı Charles tarafından şövalyelikle onurlandırıldı ve elli yaşında Sir unvanını almış oldu abi.
Çok güzel.
elli yaşından gelen sonra sonra içine diyeyim yani.
Aynen. Gelen ünvanın e, aynen öyle.
Ama abi ya zaten Sir olmak öyle kolay bir şey değil İngiltere'de.
Niye o kadar beklemişler?
İkincisi bu sadece ünvan değil, bunun getirdiği bazı şeyler de oluyor. Abi,
Sir kelime anlamı itibariyle efendi demek.
evet.
Efendi.
Mesela hani bizde de bazen apartman görevlilerine işte Mahmut Efendi falan derler yani. Hani çok da bir, bir bokum değil yani.
Değil.
Sir olmuşsun İngiliz kraliyetinde sir olacağına gel bizim apartmanda kapıcı ol daha iyi yani.
Daha iyi değil mi? Bahşiş falan.
Aynen öyle.
Ey İngiltere başladık yine.
Neydi o kadın? Elizabeth.
Elizabeth.
Elizabeth e, öl- ölen o.
<laughs>
Şu an onun oğlu var. Allah belanı vermesin. Ölmüş kadının arkasından tükürdün ya.
Hayır oğlum, ne alakası var? Ben hapşırdım, öksürdüm onu.
Şu an bir de çok pis bir şey tükürmek bence.
<laughs> Doğru yani hani <laughs>
Hani sabun falan var ya.
Ya
elini yıka değil mi sabunla?
E, e, elini yıkaman lazım.
<laughs> Hijyen.
Tükürükle yıkamamak gerekiyor elini.
İşte Türk hijyeni böyle yani.
Türk hijyen. İng- evet.
Elizabeth olunca tükürüyorsun da.
İngilizler pis, Fransızlar pis.
<laughs> Pis.
Dünyaya temizliği biz getirmişiz. Türkler. İlk sabunu kim bulmuş biliyor musun?
Aynen öyle. Hayır. Hacı Mehmet.
Fatih Sultan Mehmet yok.
Aa.
Tabii. Hacı Mehmet Fatih Sultan Mehmet'in torunu. Kimse bilmez bunu.
Atamız.
O padişah olmamış, kendini temizlik üzerine yoğunlaştırmış. Hacı Şakir. Tabii tabii.
abi Allah'ını
Bu,
<laughs>
seversen ya.
bu çok bilinmeyen bir şey. Bu gerçekten çok bilinmeyen bir şey. Bunu da bütün Türkiye buradan öğreniyor. Hacı Şakir Fatih Sultan Mehmet'in torunu Osmanoğlu.
Bunu kaç kişi biliyor abi? Sen?
Ben biliyorum.
Bir kişi biliyor, o da Gökhan.
Bir bence de bir yani aynen.
Ben biliyorum, bir de şey biliyor. Neydi o? Ee...
Osman Osmanoğlu. <laughs>
<laughs>
Ee, <laughs> gerçekten insan
Hayır.
Orta Simelik Hacı Şakir.
değilsin. <laughs>
Şöyle, e, David Beckham deyince aklına, aklına gelen ilk şey ne?
David Beckham aynen. Bir şey soracağım. Ha, tamam ben onu söyleyeyim. David Beckham deyince benim aklıma gelen ilk şey Türkiye'ye karşı mı penaltıyı kaçırmıştı.
Evet doğru abi.
Doğrudur. Evet.
Evet. Aklıma ilk kaymıştı. Mükemmel bir kaçış, kaçırıştı. Çok güzeldi. Aklıma o geliyor. İki, free kick. Çok güzel free kick atıyordu. Üç, çok yakışıklıydı.
Evet. Evet.
<laughs> Bayağı sayıyorum Beckham'ın hayatını.
Benim aklıma geleni söyleyeyim mi?
Ne?
Victoria Beckham.
Of. Ya.
Of deme oğlum.
Yok şey güzel bir şey yani.
Bir insan, bir insan, bir insan gülerken bu kadar mı çirkin olur ya?
Victoria Beckham.
A, tabii abi bak buraya koyun, koyun abi buraya. Bir insan gülerken bu kadar çirkin olamaz ya.
E, gülmeden bakıyor.
Ağzı kapalıyken okey. Hani şey gibi. <laughs> Hani ağzını açması o tamam ama hani ağzını açınca leş.
Yani.
Yani bitik ya.
Be- Beckham o zaman onu gülmeyerek yani güldürmeyerek yaşatıyor.
Hiç güldürmemiş. Yüzü gülmemiş kadının.
Ya gülmediği...
<laughs>
E sen nereden gördün yüzü gülmediyse?
Hani gül, muhtemelen gülmemiştir yani.
Gülmüş halini. Anladım.
O kadar yakışıklı bir adam ol.
Çok yakışıklı.
Aynen. Sir. Hey sir. How's it kanka? İngilizce üç ayrılır biliyorsun değil mi?
Kaç ayrılır? Üç ayrılır.
Üç ayrılır.
Nasıl, ne olarak?
İngiliz İngilizcesi, Amerikan İngilizcesi, bir de yavşak İngilizcesi. How's it kanka?
Bu hangisi?
Bu yavşak İngilizcesi.
İngiliz İngilizcesi yap bir daha abi.
Onu bilmiyorum. <laughs> Ben bu, bu kadar. Benim İngilizcem bu kadar ya.
Yavşakta kaldı diyorsun.
Yavşakta kaldı aynen.
Ama
Abi peki o mu bu mu yapalım? Arda Güler olmak mı?
O mu bu mu?
David Beckham olmak mı?
Ne olmak mı?
Arda Güler olmak mı? David Beckham olmak mı?
David Beckham.
Arda Güler.
Neden abi?
Abi kanında Türk kanı var ya. Damarında Türk kanı akıyor.
E ama diğeri de Sir oldu.
Ha efendi.
Abi yok ya.
Benim için kapıcıdan farkı yok diyorsun.
Ya farkı yok değil yani. Bence kapıcı daha öndedir yani.
Anladım.
İngiliz kraliyet ailesinin verdiği nişana benim için çok önemli değil. Bana verse almam. Vallahi çağırsın bugün almam. Niye? Vizem yok. İngiliz vizem yok.
<laughs> Gidemem diyorsun.
Gidemem çünkü. <laughs>
Getir, gelir verirler de.
Ha o ayrı.
O zaman alır mısın?
Alır bozdurabilirim.
<laughs>
Şaka bir yana da sen alır mısın?
Ben almam ben.
İngiliz kraliyet ailesinin şeref madalyası.
Yo ben milli yok ben milliyetçi bir insan olduğum için almam.
Ben parasına <laughs> bakabilirim.
Yok yok ben almam ya.
Ben al ya almam ben de. Ama kim kim olarak almazsın?
Amerika Gökhan olarak işte başka kim?
Tamam hayır. Tamam Gökhan'sın da az önce etiket konuştuk ya. Hani işte Arda Güler Real Madrid'de oynuyor.
Hı.
İşte doksan milyon euro. İşte şurada oynasaydı daha az olurdu de- dedik ya.
Evet. <laughs> Kendi etiketini arttırmak için İngiliz e, şey alıyorsun, madalyası mı alıyorsun?
Hani etiket olarak senin etiketin şey olsun. Yok hani etiketin olduğu için onu veriyorlar. Diyelim ki sen ülkenin atıyorum komedi sektörünün en iyisi Gökhan Öz ve biz komedi sektörünün en iyisi Gökhan Öz olduğu için İngiliz Kraliyet Ailesi'nin şeref madalyasını Gökhan Öz'e veriyoruz dese.
Evet. Tamam. O zaman alırım.
Ha işte onu söyle.
Bütün milliyetçilik gitti falan.
Hmm.
Gitti aynen.
<laughs> O zaman alırım.
Evet. Alırsın.
Ee, yok ya şaka yapıyorum, almam ya. Ben böyle bir şeye ihtiyacım yok yani bugüne kadar hiç böyle bir şey düşünmedim. O yüzden şu an almam diyorum. Gerçekleşse böyle bir şey daha farklı düşünürüm ama hani <laughs> bekara karabaş olmak kolay derler ya.
Aynen.
Benimkisi o misal yani öyle bir şey olmadığı için şu an öyle hayal etmiyorum aldığımı yani.
Ben devlet sanatçılığına okeyim ya.
Sen alırsın o zaman İngiliz şeyini.
Ya da alabilirim yani duruma göre.
Alırsın.
Hani alırım bence.
Anladım.
Hani sanki alırım gibi.
Anladım.
Yok demeyeyim de belki teklif meklif gel gelirse evet neyse.
Alırsın alırsın. <laughs> Şu an Elizabeth bizi izliyor.
Abi o zaman şöyle bir soru daha ekleyeyim. Bir, bir soru daha sormuş olayım. Sizi diyelim ki Sir ilan ettiler ve tüm dünyanın duyabileceği bir cümle söylemenizi istediler. Bütün dünyanın duyabileceği bir cümle söyleme hakkınız olsaydı, bir veya paragraf, bir ko- konu yani.
Evet.
Ne söylemek isterdiniz?
Etkili bir cümle mi olacak o? Yani hayır hayır ben söylediğimde bir etkisi olacak mı o?
Abi sana bak kalmış yani.
Yaptırımı olacak mı o cümlenin?
Bütün dünya duyacak, evet.
Evet. Sen söyle.
Ya ama diyelim ki olmadı.
Sen...
Niye yani?
Ya çünkü hani olmuyor söylüyoruz da. Söyleyeyim mi?
Söyle.
Söyle abi.
Gazze'de soykırım var. Evet. Götü yiyorsa İngiltere bunu yayınlasın hadi.
Doğru.
Hadi buyurun yayınla İngiltere. O yüzden almam. Tamam mı? Onların şerefine kalmadık.
<laughs> Neye kuruldu abi bu kadar?
Bizim şerefimiz... Acayip... Niye, niye yükseldim?
<laughs>
<laughs> Neyse evet. Hadi yayınlasın. Yayınla hadi. Hadi yayınla.
İngiltere yayınlamıyor ya bunu.
Ya İngiltere yayınlıyor da hani o, orada söylettirse diye yorum. Diye.
Ha bütün dünyada şey olacağı
Ha aynen.
Sen bayağı
Ha, onu yayınlasın.
için İngil İngiltere'de de yayınlanacak.
girdin moda yani.
Bütün tamam okey şimdi anladım.
Tabii tabii. Yayınlayamaz yani.
Sen bayağı moda girdin. Abi sen ne dersen
Evet.
Ben evet aynen gülerim.
daha komik bir şeyde de var, gülelim şurada yani.
Ben aklıma o gitmiyor ya.
Yani bunun üstüne ne diyebilirim ki? Yani Gazze'de soykırım var ve dedi ve ben şu an birilerini güldürmek için ne söyleyebilirim?
<laughs>
Yani abi adam çok <laughs>
Olga yaşamasın falan yani. <laughs> Dünyadaki bütün Olgaları öldürebiliriz falan gibi bir şey diyebilirim. Ya insan olun diyebilirim ya. Yani ben öyle derim mesela.
İnsan olun.
İnsan olun. <laughs> İnsan olun, insan, insan.
İnsan olun yani genel olarak. İnsan olun yani.
Adam olun oğlum adam olun.
Adam olun. Yani çok da kasmaya gerek yok yani hayatı. Bir gün gideceğiz yani hepimiz. İnsan olun, düzgünce yaşayın işte. Gülün, eğlenin falan derim. Bir de doğaya saygı duyun falan derim.
Hı,
Bu arada gerçekten doğaya saygı duyulması gerekiyor.
Ne diyeyim?
Doğaya saygı duyuyor musun sen?
Ben çok saygılıyımdır doğaya.
Ee, çöp atıyor musun mesela yere?
Hayır atmam. beş Haziran Dünya Çevre Günü. Haberin var mı?
Peki hiç dışarıda çişini yaptın mı?
Yaptım tabii.
Bunun bununla ne alakası var abi?
O zaman doğaya çişini yapıyorsun.
Ya abi o
Senin evine gelip ben çişini yapsam ne yapıyorsun demez misin?
Abi hayvanlar ne yapıyor?
Ha?
abi o doğal,
Sen hayvan mısın?
Hayvanlar ne yapıyor? Ben de bir, ne- bir nevi hayvanım.
Tamam da senin fikrin var. Seni onlardan ayıran bir şey fikir. Senin onun bilincinde olarak
anladım da bu şöyle
Abi aynı altına atıyoruz
bakman lazım.
mecbur kalıp mecbur kalıp ya denize işeyemeyen adam var mı aramızda?
ya.
Hadi konuşalım ya.
Ya deniz doğa mı ya?
<laughs> Deniz,
Saçma sapan. Cahil cahil konuşma ya. Yeter artık ya.
deniz doğa değil mi?
Deniz doğa mı ya? Ben topraktan bahsediyorum ya.
<laughs> Hayır tamam da.
Hayır denize işenmeyecekse niye var yani? O kadar suyu oraya niye koymuş Allah?
<laughs>
Aynen öyle abi. Doğru.
İşeyelim diye koymuş.
Ya ben şey e, orada doğal seleksiyon, yani doğal seleksiyon yanlış bir cümle oldu, kelime oldu.
Gübre mi yapıyorsun sen?
Gübre değil de hani o doğadan gelen doğaya bırakma konusunda varım yani ama
Anladım. Doğadan geliyor ama senden geliyor ya. Doğadan gelmiyor ki.
tamam da ben de doğadan yediklerimle onu üretiyorum ya doğal.
Senin içinden geliyor. Ha doğru, mantıklı.
Anladın mı?
Anladım.
Mesela sakız çiğneyip atmam, hayatta atmam. Kağıda sarar öyle atarım falan. Yani yoktur yere.
Ha.
E,
Kuşlar onu e, şey ekmek kırıntısı zannediyormuş abi.
evet kuş,
Gagasına yapışıyor
Aç mı kalsın kuşlar ya?
karınca, köpek, kedi aklına ne geliyorsa yani o doğadaki en ufak böcekler bile ona yapışıp ölebilir.
tabii.
Niye buna bir sebebi?
Abi belki yiyecek yeni bir çeşit olacak onun için ya.
Abi öyle bir şey yok ya.
Ya lütfen böyle ön yargılarla yaklaşmayın ya.
Öyle bir şey yok ya.
Lütfen ya. Kuş sakız yiyemez diye bir şey mi var ya? Sen yiyorsun da sakızı kuş niye yiyemiyor ya? O da bir canlı.
Ben yemiyorum işte. Oğlum ben çiğnemeyi biliyorum ya.
Çiğniyorsun işte, çiğneyince yutuyorsun yiyorsun. O da bir de hiç mi yutmadın sen hayatında?
Yutmuyorum ki.
Sen ağacın dibine işemiş adamsın.
Bir iki defa yutmuşumdur.
Hiç mi sakız yutmadın hayatında?
Gökhan elimde senin dışarıda işerkenki videom var.
E tamam ben işemedim demedim ki.
Oho, çok iyi.
Tamam.
Ben işemedim dedim mi?
Tamam bir ben sana gönderirim.
Tamam yayınla. Götün yiyorsa yayınlat. Hadi şimdi İngiltere'ye şey yapıyordum. Ben direkt yüzüne söylüyorum.
<laughs>
Götün yiyorsa o videoyu burada birilerine at yayınlat götün yiyorsa. Senin bende ne videoların var?
Yok yok öyle bir video.
Jacuzzi'nin içinde fotoğraflar attın bana böyle buralarında. Ben de onu yollayayım yani.
<laughs> Hayır attım tamam da.
Ha? Hayır bazı yerlerde bazı yerlerde bazı insanların paralarıyla gidip jacuzzilerin içinde yatmaları biliyorsun.
<laughs>
Bunlara konuşalım o zaman. Benim işleme videom var.
Hayır burayı kes kesin kesin lazım.
Kesin kes. Benim geçen kesin dediğim yer kesilmemiş. Bu da kesilmesin. Bu da kesilmesin.
<laughs>
Abi o görüntüler toplum sağlığını bozabilir ama
Evet
Aynen bu
yani.
bozar. Beyaz köpük içinden siyah şeyler e,
Siyah her cisim,
Kırlar.
kıllar yükseliyor.
cisim.
Adam ayı ayı. Ve bu bana diyor ki kuşlar sakız çiğ ya sen bir...
<laughs>
<laughs>
Ve bana çişini yaptın dışarıda diyor. Ne yapayım abi? Çişi gelmez mi insanın? Altıma mı yapayım?
E oğlum bana niye o zaman söylüyorsun deminden beri?
Ben sana söylemedim ki sen sen pesimist bir insansın.
Hayır.
Benim sana söylediğim şeyleri yanlış anlıyorsun.
<laughs> Optimizm mi pesimizm mi? Bu, bu bölümün konusu galiba.
Pesimizm. Pesimizm.
Ben optimizm diyorum.
<laughs> Tamam ben de optimist. Hümanizm lan.
Sonuç olarak sen insan olun derdin yani.
Ben insan olmak istiyorum ya.
Evet, insan olmak güzel.
İnsan olmayı başardığım günde öleceğim. O bir yüz yüz elli falan.
yüz elli falan.
yüz yüz elli falan beceririm.
Aynen. Of iyiydi ya.
Ee, Başka bir soruya geçeyim abi istersen.
Evet.
Çok sizi yordum gibi oldu
İsterim.
Yordun, yordun.
yani.
Ama şey e, bir cümle kuracak olsan ne dersin hakikaten benden
Bayağı bir hararetli oldu.
İnsan olun dedim ya.
bağımsız. Benden bağımsız sen söyle.
İnsan olun.
İnsan olun. Ben de başka bir şey söyleyeyim de hani olmazsa bu olsun diye söylüyorum.
Ee, Doğu Türkistan'da da soykırım var. Onu niye
Of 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 of.
Tövbe tövbe. Özür dilerim.
Aile var Nazlı.
Özür dilerim yenge, kusura bakma.
<laughs> Doğu Türkistan'da da var, doğru.
Neyse tamam, e, kapatalım bu konuyu. Tamam sen söyle normal söyleyeceğini.
Aynen. Ee, bir söz söyleyecek olsam ne söylerim?
Sö- evet.
Bütün dünya duyacak olsa aynen.
Bütün dünya duyacak olsa bir söz.
Bütün dünyanın kaderi senin elinde. Çok büyük sorumluluğun var.
Oğlum çok büyük sorumluluk ya.
Abi bir, bir çocukken hayalin Cumhurbaşkanıydı ya.
Söyleyeceğim şimdi. Efendim?
Cumhurbaşkanı olmak diye çocukken hayalin. Şu an onu gerçekleştirdiğine varsay. Bütün dünyanın Cumhurbaşkanı olmuşsun.
Ben buradan ben az önce şöyle söylemem gerekiyormuş.
Bütün dünyanın Cumhurbaşkanı.
Şey, e, aşkım seni çok seviyorummuş. <laughs> Yok. E, yani o, o tabii ki geldi aklıma. Ama hani evet seni seviyorum, o ayrı mesele. Ama bütün dünya...
Ya dünyada bu kadar zulüm varken, bu kadar zalim, gaddar varken.
Aynen bu kadar zulüm varken.
Aklı fikri aşkla.
Aşkım. <laughs>
Ben olsam İ B A N atardım ya. İ B A N'a bir T L.
Dünyaya.
O sekiz milyar T L, herkes bir T L atsa.
Ya bir T L diye vizyonu düşürmeyelim de herkesin para birimi neyse birer birim bıraksın şöyle.
Ha.
Kimseyi öldürmeyecek kadar birer birim bıraksın.
bir T L, bir euro.
Güzel para ha.
Abi geçen ne yaşadığımı anlatayım mı? Çok enter...
Hayır anlatma. Ee, <laughs>
Abi çok komik bir şey ama ya. Çok komik.
Pınar anlatsın.
<laughs> Sen Pınar'a mesaj at.
<laughs> Tamam, o buraya, <laughs> onun buraya sesini verelim. Abi metroda ders çalışıyorum, tamam mı, tablette. Önümden de e, tekerlekli sandalye bir dilenci geçiyor. Elinde peçete var, bir de yara bandı var.
Metroda.
Metroda aynen. İçeri, içeride geziyor.
Tamam.
Karşıdan da bir adam gel dedi. Kadın da oraya doğru yanaştı. Adam on lira uzattı. Peçeteyi istedi yani.
Ha.
Dedi ki o yirmi lira dedi.
<laughs>
<laughs> Ondan sonra adam dedi ki aa iyi tamam para sende kalsın. Yok yok paraya gerek yok dedi. <laughs> Kadın parayı beğenmedi ya.
Aa.
Doğrudur.
On, oğlum A T M'ler elli lirayı beğenmiyor.
Doğru abi. Abi millet para beğenmiyor ya.
Yani
Dilenci para beğenmiyor abi.
Ya geçen A T M'ye ben param yoktu ya dün akşam.
ha.
Sen, sen dedin ya orada A T M'ler var diye. Senin vereceğin koordinatın ben tam. <laughs> Parayı almadı. Kartı takamıyorum. Parasız geldim. Karttan çektirdim.
Neyi?
Evet on beş lira komisyon. Param yoktu ya dün metro ile metrodan sonra e, bindim ya.
Sen neyle geldin dünya? Ha, metroya mı bindin sen dün?
Evet. Metroya neye bineceğim ben?
Ha.
Ben neye bineceğim? Salih beni Demet de bıraktı.
Hadi ya.
Aynen. Oradan da e, şey para çekersin dedi.
Ama o abi muhteşem acita muhteşem acitasyonunu Salih'e yaptıramamışsın.
Kartımı almadı. Benim hiç param kalmadı. Hayır Salih.
Normalde yapardın sen bunu.
Hayır Salih.
Normalde sen evin önüne kadar götürtürürdün kendini.
Hayır.
<laughs>
Salih, Salih para teklif etti. Abi eve götüreyim dedi. Yok dedim ya metro vardır herhalde falan yaptım. O yemedi.
Ona direkt tamam dedi. <laughs>
Yok ya yok. Bir ya, şey, ama ne dedim? Ne dedim abi? Ben, ben söylemeyeyim sen söyle.
Yok dedi ya, gerek yok dedi. Mahcup olma falan şey.
Abi o tiyatronun başlangıcı işte. O tiyatro çekiyor sana orada.
Gökhan'la birlikte bak sonraki hafta falan.
Gökhan'la beraber olduğumuzda bırakırsın dedi.
Evet, Gökhan'la beraberken bıraktı dedi.
Anladım.
Aynen. Oğlum seni de düşündüm.
Bir şey anlatabilir miyim? Seninle ilgili bir şey anlatabilir miyim?
Anlat.
Bir gün bir gösteriden e, çıkıyoruz.
Ben yoktum ama bana sonradan anlattılar bunu.
Sen vardın abi orada ya.
Var mıydım?
Vardın tabii yani.
Ondan sonra saat on falan bitti işte. Ee, bir birisi demiş ki işte arabası olduğunu biliyor Olga abi onun işte. Ben gideceğim falan, siz nerede oturuyordunuz? Eryaman, Batıkent falan, nasıl gideceksiniz falan. Ya bırakayım ben sizi falan gibi bir muhabbet yok ya, teşekkürler, gerek yok. Böyle saate ah metroda bitmiştir şimdi ya deyip saat onda kendini eve bıraktırmıştı.
<laughs> Ya o arkadaşa da teşekkür ederim. Çok iyi niyetli. Çok ısrar etmişti o da.
Ee,
<laughs> Çok güzel abi.
<laughs> Çok ısrar etmişti.
bir kere de ben seyircinin arabasını sürüp seyirciyi kendime eve bırakmıştım.
<laughs>
Evet, aynen öyle.
Ee, evet.
Aynen öyle bir şey yapmıştın sen. Enteresan. Buradan seyircilerimize sesleniyoruz. Ya bizi eve bırakın.
Bizi eve bırakın.
Aynen.
Bir de şey yapalım seyircilerimize derken biz stand-up komedyeniz tekrardan belirtelim burada izleyenler.
Aynen.
E, biz ekran yani ekran biz normalde biz gerçek seyirci oluyor yani karşımızda.
Ekran karşısına yeni geçen seyircilerimiz için.
Biz gerçek seyirciyle konuşamadım, anladınız siz onu. <laughs> Kameraya konuşamıyorum ben ama gelseniz gösteride konuşurum.
Biz sahne alıyoruz. Stand-up komedyenleriz. on yıldır bu işi yapıyoruz.
Stand up.
<clears throat> Şimdi bu formatımızda YouTube'da paylaşıyoruz. Lafazans ekibimizin adı. Böyle paylaşmak istedik.
Paylaşalım. Kendinize iyi bakın. Bye bye. <laughs>
<laughs> Görüşürüz.
<laughs> Bugünlük de.
Kendinize iyi bakın falan.
<laughs>